Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business. Yeniden bağlandığınız için çok teşekkürler. Biliyorsunuz dünyamızın durumundan dolayı evde idman yapmak zorundayız. Size 5 dakikalık Spartaküs karın antrenmanı getirdim. Bütün göstereceğim egzersizler hedef aldığımız noktayı %80'den fazla aktif ediyor. Şimdi daha fazla söze kalmadan videoya geçiyoruz. 5 dakika olacak antrenman. Bunu bir ay boyunca yapıyorsunuz. Sonuçları kesin alacaksınız. Ve de bu seçtiğim egzersizler dediğim gibi en etkili egzersizlerdir. Bu yüzden ertesi gün kesinlikle ağrı garantilidir. Çünkü neden? Bu kadar fazla kası aktive eden daha iyi bir egzersiz bulunmuyor. Ben sizin için araştırdım. EMG araştırmalarına bakarak, kas aktivasyonlarına bakarak en iyi egzersizleri seçtim. Şimdi ilk egzersiz olarak arms extended sit-ups yapıyoruz. Bakın burada geldik 1, dokunduk. 2, 3, 4. Üst karınımızı %100'e kadar aktif ediyor. Alt karını %83 aktif ediyor. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ellerimizin arkaya gitmesi şart. 18, 19, 20. Bu idmanı durmaksızın yapıyoruz. Şimdi ellerimizi popomuzun altına koyduk ve çıkarttık. Leg ups. %80'e kadar alt karnımızı aktif ediyor yeniden. Durmak yok. 3, 4. Bunu 10 tekrar yapacağız. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 yaptık, neyse. Sıkıntı yok. Şimdi ise bicycle crunch. Bakın yukarıdan getirdik. 1, 2, 3, 4. Üst karnımızı %79 aktif ediyor. Alt karnımızı ise %83. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. İnanılmaz fazla bir yanma var. 17, 18, 19, 20. Evet. Şimdi ise obliklerimizi %80 aktif edecek bir hareket. 30 saniye tutuyoruz sağ tarafta. 23, 22, 21, 20, 19, 18. Son 10 saniyede ise 5 tekrar yapacağız. Son 10 saniye girdik. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Yanma inanılmaz. Bunu 2 set daha tekrar edeceğiz. Bu bütün gösterdiklerimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Durmak yok. Yeniden 20 tekrar. Tekrar ediyorum. Bu 20 tekrar. Ondan sonraki 10 tekrar. Ondan sonraki 20 tekrar. Ondan sonra 30 saniye. Son 10 saniyesinde ise gösterdiğim kadarıyla sadece poponuzu aşağı indirip yukarı kaldırıyorsunuz. 1, 2, 3. Ayaklara denilecek. 4, 5, 6. Sonuç istiyorsan sonucu sen alman lazım. Başka sana kimse getirmeyecek. Sonucu sen gidip alman lazım. O ayaklara değmen lazım. O sonucu getirebilecek tek kişi sensin. 1, evet. 2, 10 tekrar dedik. Bu son tarafta. Bunu ittirmeniz çok önemli. 4, ittirdik. Yukarı çıkardık, ittirdik. 5, hey. Yukarı çıkardık, ittirdik. 6, hey. 7, hey. 8, 9, 10. Durmak yok. Evet. Bicycle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Sağ oblik. 30 saniye tutuyoruz. Şurası dinlenme işte. Burası tek dinlenmeniz. Son bir set kaldı. Bu egzersiz de bittikten sonra. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. How many minutes?
6.
Okay, good, not bad. We're on time, baby. Evet dostlarım. 5 dakika altında bitirmeniz lazım. Yoksa sonuçları beklemeyin. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3. Hey, hey. Son set. Şampiyonların seti. Burada herkes bırakıyor. Bakın. Gözüme ter kaçıyor. See that? See that? That's hard work, baby. Eğer bir şey istiyorsan gidip alman lazım. Son sete girdik. 1, 2, Ey 3, 4. Bu ellerimizi bu kadar fazla uzatmamızın sebebi ise bakın karın kası ne kadar fazla esnedi ve daralttık. Esnedi, daralttık. 9, 10. 11. Ay. O değinilecek onlara. 14. Evet. O ayakları değinecek. Bak. 7. Of. Ah. Ha. Ha. 1, 2, 3, 4, ha. 5. Ha. Durmak yok. Evet. Şimdi ağlayın. Sonra gülersiniz. Şu an ağlama zamanı. Şimdi çalışın. Sonra dinlenirsiniz. Haydi. Zaten acı çekiyoruz. Neden ödülünü almayalım? 15, 14, 13 bitiyor. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Ha, son. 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 Bitti dostlar. Evet. Bu idmanı pazartesi, çarşamba, cuma yapabilirsiniz. Spor salonu olmadığından dolayı ağırlıklı yapamayacağınız için bu işinize yarayacaktır. Şu an telefon çalıyor. Eğer aciliyetin varsa polisi ara, beni arama, tamam mı? Her şeyi bloke etmeniz lazım. Her şeyi hayatınızdan silmeniz lazım. Eğer idmandaysanız 5, 3, 2, 1, 0. Bu idmanı uyguladıktan sonra hemen zaten efektini hissedeceksiniz. Ama bir ay içinde sonuçları aynada göreceksiniz. Unutmayın, tartıda ne gösterdiğinizin, gördüğünüzün önemi yok. Önemli olan asıl tartı ayna karşısındaki tartıdır. Ve de sizleri ayna karşısındaki tartıda en güzel biçime sokacağına garanti veriyorum. Eğer bu emeğe saygı göstermek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka nasıl idmanlar görmek istiyorsunuz evde bunu da söyleyin. Let's make some God gains up in this month. Ege Fitness is out. Peace out.